Yok. Men amile salihan min zekerin ev unsa felenuhyiyennehu hayatan tayyibe. Ona hoş bir hayat yaşatacağız. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ahirette ise karşılıklarını, yani hem dünyada güzel hoş hayat yaşattık, ahirette de en güzel karşılığı sonsuz bir gelecekte bitimsiz ebedi ve sonsuz varlıklarla Cenab-ı Hak böyle vaat etti. Başı da güzel, sonu da güzel. Bu Cenab-ı Hakk'ın yaklaşımı. Öyle insanlarınkine benzemez. Göze almasını yeterli görüyor. Elinden almıyor. Büyükler böyle yapar. Bazen bir yoklarlar çocuğu. Verebildiğini görünce tamam tamam al senin olsun. Cebinden de çıkarıp fazlasını verir. Büyük çünkü. Allah Azze ve Celle en büyük. Kulun